Arkadaşlar, ben şimdi bu saati buraya koyuyorum. Saat kırıldı. Abone olursanız saati göster. Abi ondan beni dövecek. Saat kırıldı. Saat kırıldı arkadaşlar. Durun, bir daha vurayım saklayayım. Arkadaşlar, saat gitti. Saat gitti. Arkadaşlar, saat gitti. Arkadaşlar, saat gitti yani. Abone olursanız saati göstereceğim. Saat şu anda burada. Şu anda abone olun. Abone olursanız saati göstereceğim. 50 abone olacağız. 50.